Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Stellar ve Ripple hakkında biraz önemli bilgiler vermeye çalışıyorum. Çünkü e, Coinbase'ten, Abra'dan Stellar çeken, Stellar gönderen, Ripple çeken, Ripple gönderen kişiler memo adresleri yanlış yazıldığı zaman, memo adresi yazmadığı zaman, memo adresine adını, soyadını, telefon numaranı, mail adresini yazdığın zaman o para uçuyor. Burada dikkat etmeniz gereken noktaları söylemeye çalışıyorum. Lütfen videoyu atlamadan böyle çekirge gibi zıplaya zıplaya izliyorsunuz. Daha sonrasında atladığınız noktalarda hata yapıyorsunuz arkadaşlar ve o hatalar neticesinde de yorum yazıyorsunuz. Lütfen yapmayın. Yani ben zaten bu işleri bildiğim için sizlere aktarmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Bu arada hala gripim, hala hastalık geçmedi arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bilgi amaçlı bu videoyu çekmek zorunda kaldım. O kadar çok fazla soru alıyorum ki memo adresini yazmadım gelir mi? Memo adresine telefon numarası yazdım gelir mi? Gelmez. Memo varsa memo yazacaksın. Zorunlu. Nasıl ki sen bir bankadan işte herhangi bir kişiye, örnek veriyorum Ahmet'e sen e, E F T yapıyorsan, havale yapıyorsan, Ahmet'in adı ve soyadını yazıyorsan burada da e, şeyi yazmak gerekiyor. Memo adresini yazmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, ben size bir Stellar çekiş, e, çekim işlemini göstereyim. Sizler bu videodaki çekim işlemine göre lütfen çekin veya gönderin. Ne göndereceksiniz? Abra için de söylüyorum bunu. Coinbase için de söylüyorum. Abra'ya Stellar gönderen kardeşlerim, Stellar göndermemeniz gerektiğini, ağda sorun olduğunu söylemiştim. Ama hala onun üzerine Stellar gönderen kişiler var. Lütfen Dash, Litecoin, Digibitecoin gönderebilirsiniz. Bunlar da fee ücretleri düşük coinler arkadaşlar. O yüzden öneriyorum. T R X çalışmıyorsa, Litecoin çalışmıyorsa D G B e, isminde Digibitecoin var. Onu gönderebilirsin. B, e, B T T e, varsa onu gönderebilirsin. Hangi kripto para varsa I O S olabilir, onu gönderebilirsin. Algo olabilir, onu gönderebilirsin. Tabii ki gönderirken de çekmiş olduğun borsanın fee ücretine dikkat ederek gönder. Çünkü sen bir algo çekmişsindir, örnek veriyorum, ama cüzdana yansımaz. Neden? Fee ücreti bir algodur. O yüzden yansımaz. Ona dikkat etmen gerekiyor. Tamam mı? Şimdi Stellar çekim işlemine, Stellar yatırım işlemine gelecek olursak, bakın borsa, e, borsada her borsada Stellar için, Ripple için memo adresi verilir ve memo adresi istenir arkadaşlar. Coinbase hesabı da olsa, başka bir borsa da olsa bunu göstereyim sizlere. Sizler yanlış yapıyorsunuz. E, memo adresine adını soyadını yazmak nereden çıktı bilmiyorum. Telefon numaranı yazmak nereden çıktı? Mail adresi yazan arkadaşlar var. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yani e, bazı şeyleri öğrendikten sonra yapın. Hani bilmiyorsanız bulaşmayın.
Ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum. Sizin kayıp yaşamanızı istemiyorum arkadaşlar. Sizler kazandığınız zaman çok seviniyorum ama bir kayıp yaşadığınız zaman da aynı oranda üzülüyorum. Benim kendi parammış gibi üzülüyorum. Gerçekten buna e, samimi olarak inanabilirsiniz. E, şimdi Stellar'la alakalı hemen gösteriyorum. Şimdi herhangi bir Coinbase borsasından göstereceğim. Genellikle Coinbase'de hata yapıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Coinbase'i gösteriyorum. Bakın şimdi diyelim ki bir tane kripto parayı hemen e, convert deyip dönüştüreyim. Stellar olarak çekeceğim. Çekim işlemini göstereceğim size. Amaç bu. Başka bir şey değil. E, hemen seçiyorum arkadaşlar. Bitcoin ile ya da e, evet, Stellar zaten var ama e, bir tane Stellar var. Farklı bir kripto parayı Bitcoin'i çevirelim. Evet, sıkıntı değil. Tamam. Altta da Stellar olsun. Şöyle X L M yazalım. Tamam. Convert al dedik. Bitcoin'i evet çevirelim. Şimdi çevirdik. Bakın Stellar çekerken lütfen dikkat edin. Stellar çekerken hangi borsaya çekeceksin? Örnek veriyorum. Ee, Binance Türkiye borsası olsun. Geldim Binance Türkiye borsasına ya da hangi borsaysa. Bak lütfen dikkat et çünkü çok önemli. Çekerken, yatırırken hata yapıyorsun. Yaptığın zaman da paran gidiyor. Yatırma tuşuna tıklıyorsun. Buradan X L M yazıyorsun. X L M Stellar çıkıyor zaten karşına. Bak sana diyor ki burada yatırma adresi, burada memo adresi veriyor. Sen yatırma adresine gidiyorsun, yatırma adresini kopyalıyorsun, yapıştırıyorsun. Memo'ya da burayı yapıştırıyorsun. Memo şudur. Stellar'ın adı soyadı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Soyadı memo, tamam mı? Adı da yatırma adresi. Yani basit bir şekilde ilkokul çocuğuna anlatır gibi anlatmaya çalışıyorum ki arkadaşlar hata yapıyorsunuz. Yani e, şey sanmayın. Kötü bir şey söylemiyorum. Sadece bu şekilde anlatayım ki hani rahat anlayın. Bazı arkadaşlar gerçekten yeni başlıyor. Yeni başladığı için de bazı şeyleri bilmiyor. Memo adresine ne yazıyormuşsun? Sana borsa memo adresi verdiği zaman memo adresini yazıyorsun. Yatırma adresini de yine aynı şekilde kopyalıyorsun. Bu iki adresi kullanıyorsun çekim yaparken. Memo'ya memoyu, diğer adrese de diğer adresi yapıştırıyorsun. Bu ikisini beraber kullanıyoruz. Genellikle her zaman beraber kullanırız arkadaşlar. Kısaca şöyle özetlemek gerekirse çiziyorum.
Bir yere Stellar yatırırken, Stellar çekerken bu iki adres kullanılır. Her ikisini de kopyalayıp istenen yere yapıştırıyoruz. Şimdi hemen şöyle şurayı temizleyelim. Birinci adresimiz, yatırım adresimizi kopyaladık. Memo'ya da bunu yazacağız. Memo'yu bir yerlere kaydedeyim. Evet, memo'yu unutmayın arkadaşlar, tamam mı? yüz üç dört yüz seksen altı dört yüz otuz iki şeklinde. Aklınızda tutabiliyorsanız tutun. Tutamıyorsanız bir yerlere yazarsınız. Ama bu adresi zaten aklınızda tutamayacağınız için şunu ilk başta kopyalıyoruz. Gidiyoruz Coinbase hesabımıza. Evet, ne çekeceğiz arkadaşlar? Stellar çekeceğiz. Bakın dört tane Stellar'ımız var. dört nokta on bir. Ee, yine mavi tuşa tıklayarak send diyorum. Ne gönderiyorum? Stellar göndereceğim. Dikkat edelim lütfen. Detaylı bir şekilde tek tek tane tane anlatmaya çalışıyorum. Ee, şöyle kompu değil arkadaşlar. Şuradan e, değiştirin. Şuradan komp değil, bir dakika. Şu telefondan yapınca bazen sıkıntılı olabiliyor. Şu altta yazan kompu Stellar olarak değiştiriyorum. Stellar seçtim. Bakın. Memo'yu nereye yazacağız? Buraya. X L M memo diyor. Bak buraya memo yazıyorsun. Az önce kopyaladığın adresi de buraya yapıştırıyorsun. Uzun bir tane adres var ya. Yapıştırdın. E, memo neydi arkadaşlar? Hemen yüz üç, yüz üç ile başlıyordu. O yüz, e, ben kenara yazmıştım. Memo'yu da buraya yazıyorum. Bakın. Adı, soyadı. Tamam mı? Memo neymiş? Soyad. Stellar cüzdanına herhangi bir şey gönderirken, çekerken memo mutlaka çok önemli. Yani nereye gideceğine e, memo adresi karar veriyor. yüz üç, onu da yazıyorum hemen. yüz üç dört yüz seksen altı dört yüz otuz iki. Bu şekilde. Tamam mı? Ve e, send all diyorum arkadaşlar. Hepsini gönderiyorum. Seçiyorum. Send all diyorum şöyle. E, ve e, yaptığınız hareketlerde lütfen e, almış olduğunuz adreslerin üç, e, ilk üç harfini, son üç harfini kontrol edin. Borsadan aldığınız adresleri. Daha sonrasında Continue butonuna tıklayarak gönderim işlemini onaylayın arkadaşlar. dört Stellar çektik. Birazdan cüzdanımıza on beş Türk Lirası olarak görünüyor. Birazdan cüzdanımıza düşer. Bakın memo çok önemli. Ne yaptık biz? Tekrar ediyorum. Lütfen bakın. Şöyle e, bu sayfayı kapa- kapatmadan Binance Türkiye borsasına gittik. Hem adresimizi hem memo adresimizi aldık. İki tane adresimiz var. Unutmayın. İlk önce bu adresimizi aldık. Daha sonrasında geldik Coinbase borsasına.
Geldik Coinbase borsasına. Adresimizi buraya, memo adresimizi de buraya yazdık. Bakın size memo diye söylüyor zaten. Ripple çekerken de aynı şeylerdir arkadaşlar. Memo adresi istiyorsa memo adresi mutlaka yazmanız gerekiyor. Ve borsalarda genellikle memo adresi istenir. Hangi borsaya çektiğiniz, hangi borsadan nereye gönderdiğiniz hiç önemli değil. Borsalardan borsalara transfer yaparken de lütfen arkadaşlar memo adreslerinize dikkat edin. E, birazdan düşer bu. Bunu gönderdik. Onayımızı verdik. E, şeye düşer. Binance Türkiye borsasına düşer arkadaşlar. Şimdi şöyle e, Receive dediğinizde buraya e, Stellar yatırmanızı söylüyor arkadaşlar. Send de Stellar'ı göndermenizi söylüyor. Biliyorum bayağı bir e, zamandır arkadaşlar video çekemedim, kusura bakmayın. E, anladığınızı işaretliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi ne çıktı? Stellar adresi ve Stellar memosu. X L M memo, X L M adres. Yani adı, soyadı. Tamam mı? Bir yerden bir yere e, X L M göndereceksen, Binance Türkiye borsasından buraya X L M göndereceksen adresini ve memonu iki seferde de e, hata yapmamak için kontrol ediyorsun. Adresini adres istenen yere, memoyu da memo istenen yere yapıştırıyorsun ve gönderiyorsun. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Ripple için de her şey aynıdır arkadaşlar. Ripple'ı da e, gidelim Binance borsasından gösterelim sizlere. Diyelim ki siz e, bir yere Ripple çekeceksiniz. Ripple çekecek olun ya da Ripple yatıracak olun arkadaşlar. Şuraya ne yazıyorsunuz? Yatırma yerine X R P. Şöyle X R P. Bakın dikkat etmediğiniz noktalar buralar işte. Memo da veriyor, yatırma adresi de veriyor. Siz sadece yatırma adresine Ripple gönderiyorsunuz ya da yatırma adresine Ripple çekiyorsunuz. Yanlış. İkisi beraber kullanılır her zaman için, tamam mı? Unutmayın. Aksi belirtmedikçe, yani bir e, Ripple cüzdanınız vardır ya da Stellar cüzdanınız. Mesela Lobster'da arkadaşlar memo adresi istemiyor. Lobster cüzdan var. Stellar cüzdanıdır. E, Lobster'da mesela memo adresi istemiyor. Tak diye e, sadece adresi yazdığınızda gider. Ama borsalarda memo adresi mutlaka ama mutlaka önemlidir. Coinbase için olsun, Binance borsası için olsun, KuCoin borsası için olsun. Ne yapıyormuşuz? Ripple yatırırken, Ripple çekerken, Stellar yatırırken, Stellar çekerken mutlaka memo istediği yere memo adresini, yatırma istediği yere yatırma adresini yapıştırıyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.